Müthiş finalin ilk haftasının dördüncü günündeyiz. Haftanın dördüncü gününün en yüksek puanını alıp bu çeyrek altını hak eden gelini açıklıyorum. Ekran başındaki izleyiciler bir kere daha bilsinler istiyorum ya da bilmeyen varsa öğrensin, bu konuda fikri olsun istiyorum. Her çeyrek hak eden gelinin yakasında 20 bileziğe doğru götürüyor. Her bir çeyrek o yüzden bu haftalarda ve önümüzdeki haftalarda çok önemli. Ne kadar çeyrek kazandıysa gelin o kadar bileziğe yakın demektir. Ve şimdi elimdeki çeyrek altının sahibini açıklıyorum. Aysun!
Süper, süper.
Çok teşekkür ederiz.
Ay, teşekkür ederiz.
Ay çok mutluyum şu an.
Kutluyorum. Şöyle evet bana yakın durun.
Gel anneciğim.
Fark etmez. Heh.
Bugün annem beni yine yaktı. Resmen çeyreği benim elimden aldı, gitti Aysun'a verdi ve hiç hak etmediğini düşünüyorum. Ah anne, ah.
Bugünün puan durumu şöyle. Aysun 20, Yağnur 17, Seda 14, Ayten 11.